Şimdi tanıtacağım uygulamanın uzaktan eğitim verenler için faydalı bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Uygulamamızın adı Presentify. Uygulamanın menü çubuğundaki simgesine tıklayarak ya da Ctrl ve A tuş kombinasyonu ile aktif hale getirebilirsiniz. Uygulamadan çıkmak içinse Escape tuşuna basmanız yeterlidir. Presentify uygulaması ile ekran paylaşımı yaptığınızda ekranda vurgulamak istediğiniz alanları daire, dörtgen, oklar ve serbest çizim ile uygulama ayarlarından belirleyeceğiniz renkleri kullanarak işaretleyebilir, hatta yazı bile yazabilirsiniz. Üst tarafta çizim araçları bölümünü de açık tutarak kullanabilirsiniz. Ekranda vurgulamak istediğiniz bir alanı da daire içinde gösterebilirsiniz. Yine uygulamanın kısa yol bilgilerine ister menü çubuğundan kısa yollara tıklayarak, isterseniz de Shift slash yani 7 tuşu ile ulaşarak sunum ve ekran paylaşımı anında kullanabileceğiniz kısa yolları da görebilirsiniz. Ayrıca paylaştığınız ekranda W tuşuna basarak Whiteboard yani beyaz tahta seçeneğini açabilirsiniz. Böylece ekranda sadece belirleyeceğiniz renkte bir tahtanız açılacak ve burada da çizimlerinize ekranda hiçbir şey olmadan devam edebileceksiniz. Yine çizdiğiniz şekillerin, yazıların kaybolma sürelerini ayarlardan açıp kapatabilir, hatta kontrol tuşuna basılı tutarak çizdiklerinizin ekranda kalıcı olmasını da sağlayabilirsiniz. En son olarak da silme tuşuna basarak tüm çizdiklerinizi rahatlıkla silebilirsiniz.